Beni izleyen herkese merhaba. Bugün de devremizde 2 adet röle kullanaraktan DC bir motora ileri veya geri yön değişikliği yapacağız. Bunun için bize 2 adet 12 volt röle. Ben 12 volt çalıştıracağım için 12 volt röle kullanıyorum. Tabi siz yapmak istediğiniz, isteseniz 5 volt kullanıyorsanız 5 volt röle kullanmanız gerekiyor. Rölelerimizi gördüğünüz gibi bu şekilde birleştirdik. Şimdi bir jumper ile bu rölemizin ayağından diğer rölemizin diğer dış ayağını bir jumper atıyoruz. Rölemizin NO kanallarını birleştirdik. Rölemizin NO kanallarını birleştirmiştik. Şimdi de NC kanallarını birleştiriyoruz. Şimdi rölemizin bobin uçlarını birleştiriyoruz. Tabii ki bir rölemizinkinden diğerininkini birleştiriyoruz. Bobin ucu deyince size bir şeyin ikisini anlamayın. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bağlantımızı da bitirdik. Şimdi devremize bu şekilde iki konumlu motorumuzu ileri ve geri alabileceğimiz bir switch. Bu switch ortada da duruyor. Ortada durduğu zaman kapalı olmuş oluyor. Bu tarafa alıyoruz ileriye. Bu tarafı da geri, artık hangi konumu şey yapalım. Şimdi bunu monte edelim bir. Neo kanalına attığımız jumper'a tekrar yine bir jumper atıyoruz.
Bu kabloyu anahtarımızın orta ucuna bağlayacağız. Evet. Bu switch'imizin orta ucuna denk gelecek. Biraz lehim sürelim. Switch'imizin diğer bir ayağından da dış taraftaki ayaktan da alıp rölemizin bobin ayağına bağlıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde bağlayacağız. Şimdi switch'imizin diğer bir ucuna da diğer rölemizin A1 yani bobin ucunu da buraya bağlayacağız. Evet, bağlantımızı bunu da bitirdik. Şimdi arkadaşlar buradan buraya bir bağlantı atacağız ve burası aynı zamanda besleme katımız olacak. Şimdi bir de onu yapalım. Ben size bir de projemizi göstereyim. Besleme ucumuzun bir tanesini buradan yapıyoruz. Artı veya eksi değişmez. Bunu ters bağlarsanız sadece ilk kalkıştaki sıfırdan yani kalkış hattında yönlerinde bir değişim olur. Evet, eksi bağlantımızı yaptık. Şimdi artı bağlantımız var. Artı bağlantımızı da buradan yapıyoruz. Şimdi sıra geldi motorlarımızı bağlamaya.
Arkadaşlar ben devreye bu şekilde bir motor bağlayacağım. Bu motor da biraz hızlı dönüyor aslında. Siz bunun dönüş yönünü biraz görmekte belki zorluk çekebilirsiniz. Daha yavaş redüktörlü bir motorum yoktu elimde. Aslında vardı da bulamadım. Şimdi motorumuzun bir ucunu aslında hiç farklı değil. Sadece rölelerin kom uçlarından motorlarımızı bağlıyoruz. Motorumuzun bir kablosunu buraya, motorumun kablosunun birini bağladım. Şimdi diğerini rölenin diğer komucuna bağlayacağım. Bunu da buraya. Kameram da bu arada odaklanmıyor. Motorumu şu şekilde bir kıskaça aldım. Siz daha rahat görebilirsiniz diye. Şimdi eksi 12 voltumuzu bağlıyorum. Burası da artı 12 volt. Ben tabii bunu 12 voltla yaptığım için 12 voltla deniyorum. Rölelerinde çünkü 12 volt. Buna farklı bir voltaj verirsem tabii ki çalışmayacaktır rölelerim. Fazla voltaj verirsem rölelerim yanacak. Şimdi konumu bu tarafa alıyoruz. Gördüğünüz gibi öbür tarafa döndü motorumuz. Şimdi ortaya getirdik. Kapandı. Tekrar ileriye aldık. Bu yöne döndü. İsterseniz şu şekilde bir yapalım. Siz daha iyi görebilirsiniz. Şu anda üfürüyor ileriye doğru. Şimdi de geriye üfürüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmanızı bekliyorum. Diğer bir videolarımızda tekrar görüşmek umuduyla.